Allah'a iman dört şey ihtiva eder. Birinci, Allah'ın varlığına iman. İkinci, onun rububiyetine iman. Yani Rabliğinde bir olduğuna iman etmektir. Üçüncü, uluhiyetine, ilahlıkta tek olduğuna iman. Dördüncü, isim ve sıfatlarına iman. İman ancak bunlarla gerçekleşir. Allah'ın varlığına inanmayan kimse mümin değildir. Allah'ın varlığına inanıp rububiyette tek olduğuna inanmayan kimse de mümin değildir. Allah ve rububiyette tek olduğuna inanıp uluhiyette tek olduğuna inanmayan kimse de mümin değildir. Allah ve onun rububiyette ve uluhiyette tek olduğuna inandığı halde onun isimlerine ve sıfatlarına inanmayan da mümin değildir. Bu sonuncuların içinde imandan tamamen yoksun olanlar bulunduğu gibi imanın kemalinden yoksun olanlar da vardır.